Hoş geldin. Bu hafta yine yeni bir konuyla seninle birlikteyiz. Bu hafta başkalarının mutluluğundan sorumlu olma konusunu birazcık masaya yatıracağız. Peki bundan ne anlamalıyız Demet? Ya da niye böyle bir konu seçtik? Öyle başlayalım istersen.
Ya bu konu böyle hayatın çok içinden bir konu. <laughs> Biz Gökçe ile hatta şöyle bir şey oldu.
<laughs>
Gökçe ile birlikte e, konuyu ele alırken böyle çok coşkuyla aa o da var, bu da var, abi şöyle durum var falan derken Gökçe'den harika bir ilhamla e, şey geldi, bir fikir geldi. Ya dedi bu konuşmaları yaparken kenara telefonu koysak kaydetsek ne güzel olur falan. Dedim ki aa çok iyi ya.
Asıl ilham orada.
<laughs> Çünkü öyle gerçekten o sırada böyle ortaya bir sürü çıkıyor.
<laughs>
Biz notlar alıyoruz. Hani onun coşkusunu tekrardan programa aktarabiliyor muyuz kısmında bazen acaba olmuyor mu, acaba oluyor mu falan gibi düşüncelerimiz oluyor. Fikir çok güzeldi. Belki e, hani onu da çekip ondan da birkaç kesit videonun sonuna eklenebilir diye düşündük. Aa, yani başkalarının mutluluğundan sorumlu olmak konusu gerçekten e, çok önemli bir konu. Çünkü e, bu konu en azından benim için çok önemli. E, ki konuşurken şunu fark ettik. Ben de geçmişte özellikle yakın, yani birkaç yıl öncesine kadar diyeyim, e, bu yapı bende devam ediyordu. Gökçe ile konuşurken gördüğümüz şey şu oldu. Yani ben e, başkalarının mutluluğunu önceleyen bir e, yapıdaydım. Gökçe böyle bir yapıyla büyümemiş mesela. Şimdi aynı kavramın benim perspektifimden hikaye nasıl ilerliyor, Gökçe'nin perspektifinden nasıl ilerliyor gördük konuşmalar sırasında ve çok çok <laughs> eğlendik çünkü hani bir taraf bir şey zannederek bir şey yapıyor, öbür tarafta karşılık bulduğu durum bambaşka yani.
Ve çok eğlendik. <laughs> Kesinlikle.
<laughs> O yüzden e, eğlendik yani bu konuda. Umarım sana da yansır yani. Aa, bu konuyu ben ilk duyduğumda Terry Cole diye bir e, psikologdan duymuştum. Gerçekten böyle bazen hani pek çok şey deneyimlemiş olursun ve tam adını bilemezsin. Nasıl tarif edeceğini bilemezsin. Belki tarif etmeye çalışsan ne bileyim yirmi otuz cümle eder. Kadın böyle dedi ki işte başkalarından mutlu, mutlu, başkalarının mutluluğundan sorumlu değilsiniz dedi. Ben böyle tın.
<chuckles> Aydınlandın mı?
Evet dedim ya, işte bu dedim yani. Tam bu yani. Böyle e, kavram orada böyle bu cümlelerle ortaya çıktı ve böyle gittikçe hani katman katman açıldı bende çünkü e, benim deneyimlemiş olduğum olay buydu yani. Hani a, başkalarına mı?
Peki nasıl oluyor böyle insanlar? Mesela bana biraz daha uzak bir yapı olduğu için mesela senin o aydınlanma dediğin şey e zaten öyle değil miydi gibi bir varsayımla ben de ilerliyorum mesela.
Hı.
Hani o yapıdaki insanlar nasıl davranıyor? Nasıl oluyor? Nasıl düşünüyor?
Evet. Ya bu yapı şöyle ortaya gelişiyor, ortaya çıkıyor aslında. Aa, özellikle hani am, Eee, kendi, eee, kö- yani küçüklüğünde, kendi yetiştiği ortamda, eee, ebeveynler, ev yani ebeveynlerini mutlu etmeye çalışan, eee, o insanların o insanlar için böyle adımlar atan, hani, ailenin, işte, ne bileyim, eee, övünebilecekleri çocuk olmaya çalışan bir yapı var ortada. Yani sürekli aslında, hani, mutluluk, aaa, belli aslında koşullarla ortaya çıkıyor. İşte, şöyle olursam ancak beni severler, işte, böyle davranırsam beni severler falan gibi. Yani belli bir şey yapıyorsun ve onun karşılığında sevgi alıyorsun gibi. Dolayısıyla da o sevgiyi alabilmek için de karşı tarafı bir mutlu etme modun ortaya çıkıyor. Yani o ben böyle yapınca onlar mutlu oluyordur, ben o zaman böyle yapayım falan gibi böyle bir şartlılık ortaya çıkıyor. Bu yapı ortaya çıktıktan sonrasında da aslında, eee, çocukların böyle bir ortalama üç yaş civarında anne babadan ayrıştığı bir dönem var yani. Şunu algılamaya başlıyor çocuk: Eee, bu annem, bu da babam, bu da benim. Eee, böyle bir, hani, ve ben onlarla aynı insan değilim. Çünkü daha küçük yaşlarda annenin bir uzantısı olduğunu zannediyor çocuk yani.
Hımm.
Bu ayrışma o dönem olmadığı zaman ilerleyen dönemlerinde de sadece annenin uzantısı değil, yeryüzündeki her türlü insanın uzantısı olarak zannediyor kendisini ve
Hikâye öyle devam ediyor.
Evet.
Ha, oradan geliyor yani bu konu.
Konu buradan başlıyor. Dolayısıyla da, hani, ben kavramı yok burada yani.
Hımm.
Ben olmadığı için sadece sen kavramı var ve o sen kavramını mutlu ederek kendisi mutluluğa ulaşmaya çalışıyor yani.
Ya, işte onu aşırı aşırı sen dediğin zaman da mesela karşıdaki insan bensem mesela bende de öyle bir ısrarcı vericilik ters etki yapıyor mesela. Yani, eee, şeye dönüşüyor hikâye, bir bunalmaya dönüşüyor.
Ya, bir örnek üstünden açıkla bence. Daha, hani, canlı kanlı canlı bir şey olsun.
Yani şu e- en basiti, hani, bir şey yemek yeme konusu olur ya, hani, bizim toplumumuzda da çok vardır bu. Aslında, hani, toplumsal olarak da bayağı bir olgu olarak bence bu vericilik özellikle kadınlardaki daha fazla olduğunu düşünüyorum. Kadınlardaki vericilik konusu biraz bizim toplumumuzda baskın olduğunu da düşünüyorum. Şimdi yemek yiyip bir bir söylüyorsun mesela, "Yok aç değilim, teşekkür." İlla ye falan. "Yok teşekkür ederim, almayayım." falan. Ya ama bir daha Yani onu mesela beş kere, altı kere sana aynı şeyi reddetmene neden oluyor. Çünkü, hani, aç mısın? Açsam da zaten ben söyleyebilen bir insanım. Hadi ikinciyi de sordu. Mesela aynı soruyla beş kere karşılaşmaya, işte, daha fazla karşılaşmaya başlayınca şey de yükseliyor, hani, o bunalma hâli de yükseliyor. Hani, artık bu muhabbet bitse gibi. Hani, çok basit bir örnek bu.
Bir şey soracağım. Mesela öyle durumlarda hiç şunu yapmışlığın oldu mu?
Hı.
Yiyeyim de kurtulayım falan gibi bir yaklaşıma girdin mi?
Ya, oluyor tabii. Hani, bakıyorsun ısrar da kesilmeyecek s- ya, hani, onu da gör. E, tamam o zaman alayım diyorsun mesela ama yine yemiyorsun.
Eee, ama hikâye oraya geliyor. Şimdi beni niye böyle davranmak durumunda bırakıyorsun? Mesela o beni çok rahatsız ediyor ya da işte bir yerde oturuyoruz mesela, bir arkadaşım diyor ki hani ay oradan sana soğuk gelir, bu tarafa mı geçsen diyor mesela. Diyorum ki gelirse geçerim, şu an iyiyim. Mesela aradan biraz daha yok yok sen üşüyorsun, bu tarafa geç. Bak bunlar çok küçük örnekler ama hayatın içerisinde böyle bir insanı düşündüğüm zaman ben, e, yani bence bana şu çok şey geliyor, korkutucu ve çok beni yok eden bir şey yani. on kişilik bir masada oturduğumuzu düşünelim. Herkesin ayrı ayrı ihtiyaçları olabilir. Ee, bu kadar hani başkalarının mutluluğundan sorumlu hisseden insanlar bence şöyle davranıyor. İşte Demet orada oturuyor, arkasından rüzgar gelebilir. Demetciğim istersen buraya geç, sırtına şala. İşte sen oradan ay o sesi sevmezsin, tam hoparlör senin kulağının altında kalmış. Yer değiştirelim mi? Yok iyiyim böyle. Ay vallahi yer değiştirelim falan. Hadi yer değiştiriyorsun, kıramıyorsun. on kişinin de böyle farklı mutlu olma koşulu var bana göre diyelim. Ama karşıdaki kişide öyle bir mutluluk nedeni yok. Yani ben zaten o rüzgarı hissetmiyorum örneğin. Ve ben zaten olduğum halimden mutluyum. Sen benim o rüzgarı hissedip, e, üşüdüğümü düşünüp, üşüdüğümden de endişelendiğimi düşünüp, ertesi gün hasta olacağımı düşünüp, e, harekete geçiyorsun. Ve ben de bu düşüncelerin hiçbirisi yok aslında. Ben orada seninle sohbet etmeye çalışıyorum.
Yani hepsi zan üstüne bir şey, bir varsayım üstüne.
Evet. Yani o varsayım, yani oradaki aslında o verici bu şeye geliyor. Hani ben seni tanıyorum, seni biliyorum ve seni önemsiyorum. Tamam, bu mesajları alıyor, karşı taraf da alıyor. Ama mesela benim gibi ısrardan özellikle bunalan birisiysen şey oluyor, bir süre sonra yorucu olmaya başlıyor. E bir de şey de oluyor yine kalabalık gruplarda. Diyorum ya aslında çevremizde böyle çok insan var yani. Ee, ve şimdi hatta böyle aramızda espriye falan dönüşüyor. Şey oluyor. Mesela kimi insanlar on kişi oturuyoruz yine diyelim. Mesela iki kişi, üç kişi her şeyle o kadar ilgileniyorlar ki. Mesela sen diyelim ters, nasıl diyelim işte hoşlanmadığın bir yerde oturmak zorunda. Hadi yine rüzgar geliyor olsun.
Ha.
Şimdi o diyor ki ay işte hasta olursun falan. Sonra öteki ta oradan diyor ki falan böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Sen diyorsun ki ben iyiyim yok falan. Şimdi mesela ben öyle bir insan değilim ya. Hani ben o kadar hani herkesin mutluluğunu şöyle önemserim. O kadar endişelendiysem sorarım, iyiyim dersen de Orada biter konu yani benim için.
Ha.
Şimdi ben böyle yapınca hani diğer herkes böyle öyle mi böyle mi? Bu sefer sen müthiş ilgisiz, bencil, tamam mı? Yani arkadaşlarını umursamayan insan pozisyonunda kalıyorsun.
<laughs>
Şimdi böyle bakıyorum sonra diyorum ki arkadaşlar bakın <laughs> şimdi artık aramızda espriye dönüştü bazı şeyler. Öyle olunca hani yine ortaya da bunu koyabiliyorum. Diyorum ki ben bakın yine çok ilgisiz görünüyorum ama acaba siz mi fazla ilgilisiniz? Çünkü bu ilgi de değil yani evet çünkü ben de o kişiyi önemsiyorum. O kadar endişe ediyorsam sorarım rahatsız oluyor musun? Oluyorsam çözerim. Olmuyorsa da hikaye aynı devam eder. Ama ta masanın öteki tarafından senin sürekli işte ay hasta mı olursun, sırtında tutulur mu, oradan o mu olur, buradan bu mu olur düşünceleriyle oturuyor yani o insanlar.
Ya iç huzuruyla oturamıyor değil mi yani?
Mümkün değil. Ve
Kafada sürekli yirmi tilkinin kuyruğu birbirine değmeden gitmesi için bir şey yapıyorsun yani.
evet, evet ve lafın başına değil masada on kişiyiz ve yani böyle insanlar da on kişi için de ayrı ayrı endişe taşıyabiliyorlar aynı anda. Ya bu o kadar ağır bir yük ki bence. Ya bu çok zor. Bunun tersini yapıyor olmak da bence bencillik de değil yani. Hikaye orada ısrara dayanıyor. Yani mesela o ısrar burada e, karşı tarafı eğer bu, bu nasıl diyeyim böyle bir vericiliği e, almak ve tırnak içinde söylüyorum hani sömürmek yaklaşımında değilse karşı taraf o ısrardan müthiş rahatsız oluyor. Bir de ben şöyle düşünüyorum hani öyle insanların karşısına da hani o kadar verici insanların karşısına da daha çok almayı çok seven insanlar çıkıyor doğal olarak yani. Ama şey e, yani oradaki ısrarda bir o zannetme hani ya açıkça sorup cevabı alınca da ikna olmama durumu oluyor. Hani yok hani o da nezaketinden söylüyor. Yok ben üşümüyorum şu an. <laughs> Nezaketinden söylemiyorum hani çünkü arkadaşız. Yok yani o ısrar devam ettikçe konu bambaşka yere gidiyor yani.
Ya ısrar konusunu ben kendi içimde şöyle aşmak durumunda kaldım. Aslında ben de böyle bir e, hani başkalarına belli oranda ısrar eden biriydim ama böyle çok abartmasam bile ben bana yapılmasına alışmıştım da biraz yani herhalde. E, işte İngiltere'de yaşadım iki yıl. Orada mesela işte diyelim ki işte kraker ikram ediyor diyelim, tamam mı? İşte poşeti uzatıyor ve ben de açım diyelim yani. Ondan sonra işte uzatıyor bana geliyor. "Aa, teşekkür ediyorum" diyorum. Ama benim kafamdaki plan şu yani kültürden de gelen.
<chuckles>
Şimdi zaten paket alacak ama sonra ya ye ye hani biraz alsaydın falan diyecek. Ben ikinciyi alacağım yani. Tamam mı? Benim projem buydu kafamda.
Birinciyi uzatıyor, hayır diyorum. Diğerlerine geçiyor mesela. Onun paket bir daha önüme gelmiyor yani. Ay, bunu deneyimledikten sonra yani ikinciye sormuyorlar yani.
Hmm. <laughs>
Dedim ki yani ben almak istiyorsam o zaman ilkinde evet deyip almam önemli yani.
Ya bu da öğrenme biçimi işte yani. Sen de onu öğrenmiş oluyorsun ve konu da bir seferde bitmiş oluyor.
Evet.
İçimde İngiliz var herhalde benim.
Ben de bir asil soyu ben seziyorum zaten.
<laughs>
<laughs> Gerçekten güzel bir şey ya. Çünkü ya neden aslında ısrar ortaya çıkıyor biliyor musun? Bizim e, kendi duygu ve düşüncelerimizi ifade etmemiz bir sorun haline gelmiş. Anlıyor musun? Normalde evet yani normalde çok doğal olan bir eylemi biz yapamaya yapamaya oradan böyle sanki bu ancak hani ben çok dürtükleyip kanırtırsam senin gerçekten ne düşündüğünü öğreniyorum yani, anlıyor musun ya?
Kötü bir şey. Hmm.
Şimdi sen sen mesela yer misin diyorum, sen hayır teşekkürler diyorsun.
Ha, evet doğru.
Ya Allah aşkına işte Allah sana alsaydın falan filan, ben ikinciye şey yapıyorum. Sen aslında içten istiyorsun ama istediğin dile getirecek cesaretin ve ortam yok vesaire.
Ha.
Ben o yoğun ısrarla içinden senin duygu ve düşünceni çekip alıyorum falan yani.
Çekim. Sen de öyle yaklaşıyor olabilir. Ay, evet ya aslında bak bu da kültürel yani toplumsal bir tarafı da var bunun dediğin gibi. Hani nezaketen hayır dedi. O yüzden bir daha sorayım. İki yine iyi de dört beş falan.
<laughs> Gerçekten e, ya aslında evet yani duygu ve düşüncelerimizi ya buradaki asıl sorun tabii şey şu: başkalarının mutluluğundan sorumlu hisseden insanlar kendi duygu ve düşüncelerine değil başkalarının duygu ve düşüncelerine odaklılar yani.
Tabii.
Buradaki asıl konu bu. Fakat yani bu ısrar kısmına bakacak olursak da burada da genel olarak duygu ve düşüncelerimizi biz kolay kolay dile getiremeyen bir kültürdeyiz yani. Yani işte e, bir sürü böyle atasözleri de var, yaklaşımlar da var. Yani biz duygu ve düşüncelerimizi böyle daha çok içimizde, kendi içimizde yaşıyoruz. E, ama ana konuya dönecek olursak başkalarının mutluluğundan sorumlu olan insan yapısı kendisini e, hani herkesin uzantısı olarak gördüğü için bir ben kavramı yok. Yani o kişi özünde neyi sever, neyi ister, ne hayaller kurar, yani nelerden hoşlanır falan bunların listesi belli bile değil. Çünkü o ana kadar odağını sadece karşı tarafı mutlu etmek üzere odağını oraya vermiş, enerji oraya gitmiş ve o insanı tanımak üzere. Yani bu insanlar mesela çok kolay başkalarına hediye seçebiliyorlar. Çünkü onların ne istediklerini falan çok iyi biliyorlar.
Hmm.
Ama dönüp kendilerine bir şey seçemiyorlar ya da kendilerine bir şey seçseler bile almaya değer görmüyorlar bu sefer de yani. Aa, işin bir de bu tarafı var yani. E, açıkçası senin dediğine katılıyorum. Şimdi bu kadar yoğun vermeye e, açık ve istekli bir yapıda hayatta dengeyi sağlayabilmesi için ondan o oranda ki Gökçe'nin kelimesi çok iyi, hunharca pardon, hunharca veren birine hunharca alacak bir insan denk geliyor yani.
Evet. Çünkü şey olmaz zaten hani taşlar birbirine yerine oturmaz yani.
Eşleşme. Evet.
E, aksi halde ve şey e, daha da gittikçe boğucu bir hale gelir mesela işte iki soruda bunalan birisine her gün her konuda belki on tane soru geliyor olacak falan. Yani o yüzden e, hani genelde bu tarz daha verici olduğunu düşündüğüm bu tarz insanların e, zaman zaman şeyden e, şikayetleri de oluyor. Hani işte çok tırnak içinde sömürülmek çok doğru bir kelime de değil ama kullanılmak ya da bu vericiliğinin ona karşı kullanılması gibi şeylerden rahatsızlık duyduklarını da zaman zaman hani çevremden görüyorum.
Ha. Hı hı.
Ama bu şey değil yani sen diyorum ya işte o kadar hunharca veriyorsan karşıdaki de bunu alırken mutluysa alır. Neden almasın? Zaten onun da istediği o. Zaten hikaye orada birbirine geçmiş. Ee, o çok dengeli olması lazım.
Evet ya, burada bak aslında e, senin çatısını oluşturduğun şeyin ana yapısı şu. E, burada kişi aslında vermek, yani almak ve vermek, yani yeryüzünün iki ana eylemi bunlar. E, ve bu bunlar düzenli olarak herkesin günlük yaptığı şeyler zaten. Fakat e, burada almak ve vermek eylemlerini kişi kendine de yapabiliyorsa sistem düzgün işliyor. Şimdi hep yani başkalarına vermek var, tamam. Kendine vermek yok. Yani kendisine de verebilir, yani kendisi için de alabilir ya da, tamam mı?
Evet.
Şimdi mesela bunun örneğini nereden görüyoruz? Diyelim işte kek yaptı. Kekin yanık kısmını kendi tabağına koyuyor.
<laughs>
Parçalanmış, bölünmüş kısmını kendi tabağına alıyor. Düzgün parçalarını diğer insanlara veriyor falan gibi böyle hani zaten onu ben yiyeceğim, zaten onu ben yapacağım, zaten gibi hani böyle. Şimdi burada bir ne var? Değersizlik var değil mi? Yani güzelini başkasına verip iyi olmadığını düşündüğün kısmını sen kendine alıyorsan zaten kendine o değeri vermiyorsun da demektir yani. Şimdi bu değeri sen kendine veremediğin zaman başkası da sana veremiyor otomatikman yani.
Evet.
Fakat bu sefer hem kendini ifade edemiyor olmak, çünkü bir ortada hani belli sıkışmış duygular var içeride fakat kişi bunun farkında bile değil. E, bu duygular daha sonra öfkeye yol açıyor bu sefer. Yani aslında belki karşı tarafı öfkeliyor insan, işte bu kadar çok işte onu da ben yaptım, bunu da ben yaptım, o bir şey yapmadı falan filan gibi hikayeler ortaya çıkıyor. Aslında özünde öfke kişinin kendisine yani. Yani kendisine kızıyor. Çünkü neden ben böyle olmasına izin verdim? Neden ben bu kadar çok vermeyi seçtim? Neden diye. Yani bizim burada yapabileceğimiz şey farkındalık kazanmak yani. Çünkü eylemin bu kaynağı, başlangıç noktası biziz, öyle değil mi Gökçe yani?
Kesinlikle öyle.